Efendim merhabalar. Yeni bir video için kayıt tuşuna bastım. Ee, şu anda Niğde Gebere Barajı'nı sizlere göstermeye çalışacağım. Evet, Niğde'deyiz. Bir şöyle gezmeye geldik. Durağımız Niğde oldu. Tam e, Niğde karşısı. Niğde merkeze beş kilometre uzaklıkta e, kuzeybatı yönüne düşüyor Gebere Barajı. Şimdi burada farklı arabalar var. Vatandaşlar piknikleri yapmaya gelmişler. Giriş bu şekilde, araçlar girmesin diye kayaları koymuşlar diye tahmin ediyorum. Niğde şehir merkezi oldukça sıcaktı. Biraz da e, güneşin önünü bulutlar kapattı. Burası da biraz serin. Arkadaşlar bu yolu takip ettiğimiz zaman muhtemelen barajın üzerine çıkacağız. Bakalım biz e, yürümeye devam ediyoruz. Bu yoldan barajın ucuna çıkılıyor arkadaşlar. Biz e, biraz üşüdük işin aslı. E, kestirme bir yoldan deneyeceğiz şansımızı. Hadi bakalım. Cehrilik Lalesi'nin videosundan gördüğünüz Alman turist buraya da gelmiş. Niğde'ye gelmiş gezmeye. Merhaba.
Her yeri gezip görmeye.
Ee, şu an barajın taşlarını görüyoruz arkadaşlar. Ee, yavaş yavaş size de göstereceğim. Hadi bakalım.
Of of. Gökyüzünde asılıdır zembilim, kız kölen olayım halim sen bilin aman.
Amanın nineler, bu neler döneler, amanın güzeller, bade süzerler. Amanın nineler, bu Ee, şimdi şu taşların oradan uca kadar gidelim bakalım. Bir değişiklik olsun.
Of of. Ahtım olsun konuşmayayım kızınan, yaktı beni edayınan nazınan aman.
Amanın nineler, bu neler döneler, amanın güzeller, bade süzerler. Amanın nineler, bu neler döneler, amanın güzeller, bade süzerler.
Of of.
Efendim bu baraj e, sulama olarak kullanılıyor. Yani Niğde'nin içme suyu buradan gitmiyor. Sulama için buradan şu ön taraftan su e, veriliyor ve sulama amaçlı kullanılıyor. Buradan Yeşilburç'a iniyor o su. E, şu bulunduğumuz bölümün birazdan göstereceğim gerçi. Burayı da insanlar e, sıcak yaz günlerinde Niğde gayet sıcak oluyor. Serin bir piknik alanı olarak kullanıyor. E, bu arada ben e, yüksekliğe baktım. Şu an yüksekliğimiz bin yedi yüz beş metre efendim. Evet, denizden yüksekliğimiz bin yedi yüz beş metre.
Öte dönder ben görmeyeyim yüzünü, duydum yalanını, tutmam sözünü ama. Amanın nineler, bu neler döneler. Amanın güzeller, bade süzerler. Amanın nineler, bu neler döneler. Amanın güzeller, bade süzerler. Amanın nineler, bu neler döneler. Amanın güzeller, bade süzerler.
Bastım asmanın dalına, dal kırılıverdi abarı. Dal kırılıverdi abarı.
Arkadaşlar bu bölüm ise göletten gelen su buradan akıyor, gidiyor. Şimdi aileler piknik yapıyor. Biz orada bir suni şelale gibi bir yer var şu karşıda. Onun yanına gideceğiz bakalım.
Haydi birlikte. Girdim yarın bahçesine, yar sarılıverdi abarı. Yar
Sesin yoğunluğu oldukça fazla.
elleri ufacık ufacık, kendisi topacık topacık. Elleri ufacık ufacık, kendisi topacık topacık.
Ben adımı anlatırım, okkadan alınan abarı, okkadan alınan abarı. Ben yarimi oynatırım, dökme dizilinen abarı, dökme dizilinen abarı. Elleri ufacık ufacık, kendisi topacık topacık. Elleri ufacık ufacık, kendisi topacık topacık.
Burada galiba bir hizmet için yapılmış yer varmış ama e, galiba tüm illerimizde olan bu biraz sahipsizlik bu şekilde böylece kalmış. Tabii e, yoğun ilgi görmüyor. Bazı vatandaşlar geliyor.
Sürmeli gözler süzülsün ömrümün varı, sürmeli gözler süzülsün ömrümün varı. Halaya girmeyenin ellerin yari, eli kolu çözülsün ömrümün varı, eli kolu.
E, çok sayıda bu şekilde e, köpek de görüyoruz burada. on taneye kadar e, saydım arkadaşlar. Onlar da nasiplerini arıyor.
Güvercin vurdum kalkmaz ellerin yari, kanı sel olmuş akmaz ömrümün varı, kanı sel olmuş akmaz ömrümün varı. Eskiden sevdim.
Efendim bu yol en tepeye kadar çıkıyor. Normalde araçla daha önceden çıkılıyormuş galiba. Ama e, çıkılmasın diye de burayı kapatmışlar. Evet, e, on beşe yakın araç saydım arkadaşlar.
Çıktım kerpiç divara, ellerin yari, el ettim eski yara, ömrümün vari. El ettim eski yara, ömrümün vari.
Evet arkadaşlar, bu videoda Gebere Barajı ve Gebere Barajı önünde bulunan piknik alanını sizlere göstermeye çalıştım. Niğde Gebere Barajı Niğde'ye beş kilometre uzaklıktaydı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda inşallah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.